Evet, hatırlıyor iseniz en sonki videomuzda Sean'ı öldürmüşlerdi ve burada bir yani intikam şeyimiz çıkmıştı. Bunlardan güzel bir intikam alacağımızı umuyorum ki artık almamız gerekiyor ve kimden alacağımızı onu da bilmiyorum. Ama hepsi olur şu an. O kadar ah siktir, orada bir toplanma olmuş. Artık git şuraya. De ben ondan önce işte şuradan bir şarjör alsam aslında hiç fena olmaz ya.
Calm down. It'll all be okay.
O siktir et, hallederiz herhalde. Oraya gel.
Arthur, have you seen that boy, Jack?
Şey, onu aldınız değil
No.
Where's my goddamn son?
mi?
Where is he? Where's my son? They took him, didn't they? They took my son.
Who took him?
Sikerim.
We think the Braithwaite woman took him. But
Oh.
Hangi Braithwaite?
Kieran saw a couple of fellows sound like Braithwaite boys.
Where's my son? If anything, where is my son, Dutch van der Linde?
We will find him, we will bring him back to you, and we will kill any fool that had the temerity to touch one hair on that boy's head. Abigail, you have my word.
John oğlunu almışlar anca geliyor amına koyayım seninle.
Just get me back my son.
I will get that boy back, so help me God. Right now.
Dutch! We just heard about Jack. You need some extra guns?
Yeah, why not?
Var var, gel gel analarını
Micah, Kieran, anyone strange turns up, you kill 'em.
en sevdiğim gel. Aşırı gaza geldim şu an.
Rest of you, let's ride.
Ananı sikeyim dur.
Okay, let's go get that boy back.
Şşt, sese bak ananı avradını. Uf. Silahları ben şimdi ayarlayayım bir saniye. Gel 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 gel. Gel. Dur tamam tamam.
Must have figured out what we was up to, Dutch.
Yeah, we just got shot to hell by the Grays in town.
Şimdi onların var ya analarını yiyeceğiz oğlum, analarını.
I know, I heard about John too.
Şşt, şşt, çeteye bak çeteye, ananı sikeyim.
I don't want to even think about that right now. We have to focus on Jack.
Gel gel. O Jack'i almayacaktınız oğlum.
I swear, I'll kill everyone there.
Şşt, şu küçücük o çocuğa alacağınıza. Helal lan John, yürü.
John, try to stay calm.
Yürü la.
I'm fine.
Şş, sakin olmasın oğlum.
How the hell did they get to him?
Öldürsün bırak ya.
I don't know, but we are getting him back and they will pay. I promise you that.
What about the gold?
Who gives a damn about the gold?
Ya altın ne? İstetme altınını.
They got Jack.
Altın diyor yok bana.
I hate to break it to you, but I don't think there is any gold.
Şu geç şurada az bir yana git.
But if there is, it's hidden somewhere no one knows.
O Braithwaite'lerin var ya analarını siktik oğlum.
What? I've turned every stone.
For Christ's sake, Hosea. After all that, another perfect scam.
We underestimated them.
Gel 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 gel. İntikamın kralı geliyor. Seyret.
No, they underestimated us.
Sadece seyret.
Enough talk. There is no point arguing how we got here. This is where we are, and we are going to fix it. So come on!
Haydi. Hızlanın lan biraz. Abi ben şöyle bir kenardan arkadan mı çizeceğiz? Aha başlıyoruz.
Okay, get Your heads right. Nobody makes a move until I say so.
Sessiz olmamı burada iyi yani güzel de olabilir, çok da olmak istemiyorum çünkü aşırı sinirliyim şu an. Hadi bakalım. Başlıyor. Pavyon gibi olacak şimdi her yer. Gör. Işıl ışıl her yer. Başlıyoruz. Evet. RDR için şu ana kadar olmuş olan en iyi intikamı geliyor.
All right, everyone, dismount and come to me. We'll go in on foot from here.
Gel.
First Sean, now Jack. We should have stayed out of all of this.
Bit late for that, ain't it?
Quiet. We're going to fix this right now.
RDR2'nin en iyi intikamı geliyor. Sadece seyredin.
Come on, let's get this done. John, you sure you're okay? Like I said, fine.
Ya Johnny olmasa da olur şu, bırak.
Follow my lead.
Oğlunu almışlar adam.
But if these redneck families think they can ruin us, I don't think so.
Ya. Biz illa en arkadan gideceğiz gibi duruyor.
There they are.
Hocam ben şimdiden şu silahı bir alabilir miyim?
Who steals a goddamn boy?
I'm gonna let fly at those sons of bitches!
John, I need you to stay calm.
Haklısın. O kadar haklısın. Ya John analarını sik oğlum.
Get down here now, you inbred trash!
What the hell do you want?
Canını. Gel.
Easy, John.
John olma bırak.
We've come for the boy. You must have known we would.
Shouldn't have messed with our business now, should you?
Oğlum sen ölüsün. Sen niye konuşuyorsun hala?
Whatever complaint you have with us, alleged or otherwise, that is a young boy. That is not the way you do things. Hand him over.
Get the hell off our land!
Senin araziniz yiyecek bir ellerinde olsun. Yani tehdit mi ediyorsun abisi?
If you ain't gonna be civilized about this.
Tek alırım lan ben bunları. Şşt, demiştim oğlum ben bunları. Şşt, tek alırım diye.
Watch those balconies!
Nerede bu? Bir saniye. Şunu ver.
They are gonna get it now!
Gel.
Arthur, John, Hosea with me. The rest of you, watch out here for any other rivals.
Sen neredesin kral? Hayır. Dur. Şu neyse çok da. Gel. Silah ver.
Get in there! Find Jack!
And find that Braithwaite woman!
Jack, you in here?
Jack.
Jack! Jack, can you hear me?
Lan. Zibidi. Zibidi.
Jack? Oh, shit!
Onun. Abi şu refleksi gördünüz mü? Hangi barikat? Gel. Geldim geldim. Koş koş koş. Geldim geldim. Dur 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 dur.
Open the goddamn door!
Hangi kapı? Geldim.
John, Arthur, we'll hold them down here.
We got more coming in!
Arthur, get out there! We got this door covered.
Oraya da aha.
Grab the rifle by the chair if you need it.
Oğlum hepiniz ölüsünüz şu an.
Hey, look out!
Ölmüyor bir saniye. Şu keskin göz artmıyor ki. Sen mi sıkıyorsun lan bana 2 saattir? Dur. Sen onları at. Hop. Şu molotof yok mu bizde ya? Var gel. Al bakayım şunu sen bir içine. Bu kadar basit ya. Bu da ölü.
We're coming from the right.
Şu keskin göz artarsa sevineceğim. Artmıyor.
Really need some more fire over here.
Geldim John. Aa, ben nasıl öldüm lan bu görevde? O demek ki onu içecekmişiz o toniklerden. Yoksa öldürüyorlar. Şu göz artaydı bu kadar ölmezdik yüksek. Bekle. Bir saniye. Şunu bir ver. Sonra bir saniye bekle. Şunu bir ver.
Rifle by the chair if you need it.
O sandalye dibindeki tüfek ne lan?
That way.
Bu sivil. Öl lan. Öl lan. Şurada. Şurada var gelenler.
More coming from the right.
Hemen şu bir tane daha çiğne. O tütünden.
You're done. You're breathing your last.
Güzel. Bir saniye hemen şunu bir indir. Şunu bir indir. Şunu bir indir artık ha. Gel buraya. Vuruyorum vuruyorum öldüremiyorum ben de John. Güzel gitti. Var mı daha? Bir tane daha var. Şurada. Gitti. Şurada gördüm. Şunu ölmüş o.
Looks like they're running.
O kaçacaklar.
Now, let's find a way into that room.
Aha dur. Buradan girek. Aha buradan giriyoruz tamam.
Come on, this must be it.
Gel gel. Çık çık.
I can't see a goddamn thing.
Çık.
1, 2, 3.
3. O Jack. Hadi Jack.
No! No! No!
Şu kadını al bakayım.
You want me to kill you too, old woman?
You bastards!
Where's the boy?
We have lived in this house for 120 years.
O çocuğun yerini söyle. Ya siktirtme yılı.
We never had no problems except for Yankees.
Where is the boy? Who took him?
You killed my sons!
Oh, and I will surely kill the rest of them unless you start talking.
Söyle lan.
Oh, I know your type.
Lan siktirtme benim gibilerini şimdi.
Common scum.
Where is the boy?
You filth.
All right, we get her out of here.
What about them?
Yeah, let's get this hag outside. Any more of her sons to deal with?
No, reckon they're all dead.
That's right. Burn this dump to the ground.
Zevkle yakarım buraya gel.
You boys sure Jack ain't in here?
We searched everywhere, Dutch.
You got that one, Arthur?
I guess that's the end of the goddamn cribbage game.
Come here.
Yürü hadi.
Put me down, you damn Yankee! Oh,
There you go.
I never liked you.
Why'd you take the boy, Mrs. Braithwaite?
You stole my liquor.
Boys are off limits.
You stole my horses. Ain't no rules in war, mister.
Matthews.
Yes, yes, that's it.
Where's the boy?
My sons gave him to Angelo Bronte.
O kim lan?
So my guess is Saint Denis. Either there or on the boat to Italy.
Let's go!
Arthur, come on.
What we doing with her?
Leave her.
I told you she was crazy.
Vuralım bunu ya. İşte o efsane sahne. Geldi.
It's gonna work out, John. It's gonna work out. Listen to Dutch.
Now, I don't expect you to understand this, but I have never been more proud of you than I am right now, brother. You're doing the right thing.
If I don't get that boy back safe, she'll kill us all.
I know, but looking at this logically, well, that boy is fine. They took him to scare us. Nobody takes a boy to harm him.
He's right, John.
What do you think, Arthur?
The boy'll be fine. But, well, of course Marston's scared rotten. We killed all those people. We stirred up all that trouble. For nothing.
No, no, not for nothing. For living. Now we get that boy back, and we go.
Şu deprem.
Trust me.
O şu uyarısı aldım lan şu telefondan.
Hey, Dutch, we got a problem.
Not a problem.
O deprem.
Visitors. A solution.
O deprem mi olacak lan? Hayırdır?
Good day, fine people.
O deprem.
Mr. Van der Linde, Mr.
O şu uyarısı aldım ben.
Matthews, I presume. And who are you?
O 5.7 diyor.
Rip Van Winkle.
Huh.
Lan az siktir. O deprem oluyor lan.
Good day, sir. Agent Milton, Pinkerton Detective Agency. Agent Ross. Ah, Mr.
Siktir. Ay deprem oluyor lan.
Morgan, nice to see you again.
And to what do we owe the pleasure, Agent Moron?
Lan. Sallanıyor oğlum bura.
I don't know if you're aware, but this is a civilized land now.
Lan ananı sikim.
We didn't kill all them savages only to allow the likes of you to act like human dignity and basic decency was outmoded or not yet invented.
O sallanıyor lan harbi. Lan. Lan hızlanıyor oğlum bu. Lan siktir.
This thing, it's done.
This place
Şu deprem oluyor. Lan az siktir.
ain't no such thing as civilized.
Lan dur.
It's man.
Vay ananı avradını.
So in love with greed, he has forgotten himself and found only appetites.
Dursan oğlum. Lan.
And as a consequence, that lets you take what you please, kill whom you please, and hang the rest of us?
Deprem oluyor. Hala oluyor. Siktir hala oluyor bu.
Who made you the messiah to these Lost souls you've led so horribly astray.
Lan ananı sikeyim. İşte deprem oluyor oğlum.
I'm nothing but a seeker, Mr. Milton.
You ain't much of anything more than a killer, Mr.
Hala sallanıyoruz. Ananı sikeyim.
Van der Linde.
Yarraydı herhalde.
But I came to make a deal. It's time.
Şu durdu şu an.
You come with me, and I give the rest of you 3 days to run off, disappear, and go and live like human beings someplace else.
You came for me? Risked life and limb in this den of lowlifes and murderers so that they might live and love?
Lan.
Well, ain't that fine?
Şu durdu şu an lan. Az siktir. Yani şu korktum oğlum.
I don't want to kill all these folk, Dutch.
O şeyleri de okuyamadım ben. Ananı avradını.
Just you.
In that case, it'd be my honor to join you. Excuse me, friends. I have an appointment
Hacı şu ne oluyor şu an? Yani o deprem oldu videoda amına koyayım. O nasıl oldu ya? Ananı sikeyim o zaman. Yani o hikayeyi de kaçırdık amına koyayım.
to keep with.
Abi bir saniye durun beyler. Yani şu peder aradı da. Oğlum o deprem oldu videoda. Bu nasıl oldu amına koyayım? Yani şu webcam olsa gösteririm, o da yok. O,
I think your new friend should leave now, Dutch.
You're making a big mistake, all of you.
hayır şimdi
<laughs> Yeah, dreadful. We have got something.
bu şeylere bize yakalanmışız galiba.
Something to live and die for. How awful for us. Mr. Milton, stop following us. We'll be gone
Yani o Jack'leyken olanları biz yakalanmışız yani o galiba öyle anladım şu an.
soon.
I'm afraid I can't.
Şu deprem oluyordu.
And when I return, I'll be with 50 men.
Anlayamadım işte olayı, sıkıntı orada.
All of you will die. Run away from this place, you fools! Run!
Come on.
Get your damn hands off of me, boy.
What now?
We get out of here. And quick. Any ideas?
Ay şu ne güzel biz o şu intikam aldıydık.
I know a big old house hidden in the swamps outside Saint Denis. I'm sure they'll find us eventually, but it should buy us a few days.
A few days is all we need.
There's a spot out by Shady Belle.
O şu İzmir'e yani şu Balıkesir'de olmuş lan.
Lenny and I got into that dispute with the previous occupiers.
Galiba öyle gösteriyor şu konum şeyi.
Place is well hidden.
You and Arthur, ride out to make sure no one else has moved in. Lenny, go follow those fools out of here.
Şu, bakayım. Ay şu neresinde ki tam yani şu Balıkesir gibi gösteriyor ama.
Make sure that they leave. And John, we'll get Jack back, and we'll get going. Rest of you get packing!
Yani 6.2 büyüklüğünde diyor.
Come on, John. This is crazy.
Yani şu yani şu Balıkesir'de olmuş deprem.
We'll get packed up, but we need a new spot, Arthur.
Buradan abi izleyenimiz olursa sevgiler saygılar da.
Can we get this over with, Morgan?
Follow me.
Şu video da bitmiyor amına koyayım. Şu kapatacağım şey bitmiyor. Ay, video bitmiyor amına koyayım.
All the way.
O şu kadar uzun olmaz oğlum. Aga biz de güzel intikam aldık, tamam mı?
It's gonna be all right, son.
Heyecan yaptım.
We should be going for Jack.
O deprem oldu. Kim böyle şansı ya?
We will. We have to move everyone first before that bastard Milton comes back with an army.
Videonun anası bitti şu an deprem.
We ain't no use to
Acı o yani bir saniye. Yani şu telefonu az ben bir şarj edeyim. Yani o bir daha olursa çünkü yüksek ihtimal yani o direkt aşağı inerim ben.
Jack in jail or at the end of a rope.
Ondan bir şarj edeyim şu telefonu biraz. Şarjım olsun.
I don't even know what to think no more.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Just gotta keep our cool.
Lan la at ananı titme şu an.
Be smart about this.
Olmaz şu, şimdi olmaz at.
You joking?
O deprem oldu amına koyayım videoda ya.
We got killed boys once again. We drew them right to it.
Ne?
I mean, how many people we killed the past few weeks?
Yani stoklu yapıyordum abi de videoyu ben.
Far too many.
Aa, şu nasıl atacağım şimdi ben bunu?
It's Dutch, plain as game.
Yani şu perşembe izleyeceksiniz.
Hosea. Involved with those two families?
Yani şu yüksek ihtimalle yani şu pazar çektim bunu ben, öyle diyeyim size.
Bastard damn magic. Hey, wait up!
Yapacak hiçbir şey yok.
Stick with me.
Her şeye rağmen yaşıyoruz beyler.
So, what were you talking about before?
Devam. Ha bir de ben şu telefonu alıp yani sesten alayım da.
They thought
Sıkıntı olursa haberimiz olsun.
there was a lot of gold.
Yeah, they thought there was money. Ain't there always?
At etme şimdi ecdadını.
Look, Marston, I don't know what to tell you.
Yürü şuradan bir düzgün. Bir saniye at.
Things don't always work out.
Lütfen.
That ain't nothing new.
Hayatım. Yürü şuradan.
Jack's gone.
Heh.
We lost Sean, Mac, Davy, Jenny. And for what?
Şu video acil bir bitsin ya. Yani o bir sigara yakmak istiyorum amına koyayım hadi. Video acil bitsin artık. Lan John lan gel buraya. O şu yazıyorlar bir saniye.
You gonna stick with me now? So, you were saying,
Ay anasını satayım ya.
We can't change what's done. Can only move on. All right?
Artık şu görev bitsin am.
Should be just down this path to the left here. So, you were saying?
but one day, we need to start learning
E geldik mi? At gelmişiz, tamam yürü.
from our mistakes.
O pat yoruldu, ona göre bir dinlenecektim.
Come on, it ain't all bad.
Videoda
We've had a rocky run. We'll be okay.
ay şimdi niye deprem oldu? Aga ben şu an hani şu ne
We'll get through it. That's it up ahead.
Four walls and a roof.
yapıyoruz?
We're moving up in the world.
Niye buradayız? Hiçbir fikrim yok.
You ain't seen inside it yet.
Come on. Sooner we get this done, the better. You sure this place is empty?
Şu,
I ain't sure on nothing.
ne yapıyoruz ki biz şu an?
All right. Let's leave the horses here and take a look.
Oh, shit! It's them!
Ananı
Boys!
Haber etme dışı içeriye.
Still some here.
I can see that. You think there's more of them?
He şeyde miyiz biz?
I'll check the house.
Okey. Yani greyleri yaktığımız yer değil, değil mi?
You keep watch out here.
Yok lan bu şeymiş. O yağmacılarmış. Burada da vardır biri.
Any more of you upstairs, I'm coming for you. You hear me? Who the hell do you think you are?
Hacı bir saniye, ben shotgun almak istiyorum.
You fools should have left when you had the chance.
Gitti bir. Solda var değil mi? Yok. Güzel.
I knew you'd come soon enough. You are some of the coward. Like you. The bounty hunters.
Sen sıkana kadar. Uf.
How's it looking up there?
I think we're clear.
Hepsi ölü.
Good. Come help me with this, will you?
Hepsi ölü.
Here. Give me a hand moving these bodies. Don't want the others walking into this.
Gel. Aga. Şu videonun her şey olduğu videoda.
Follow me.
Hadi John, Allah aşkına hızlı yürü. O bölüyordum ama.
All right, this way. We'll dump the bodies in the swamp over there.
Tamam hadi atak yürü.
Okay, I can deal with the rest of the bodies. You go meet up with the caravan and guide them in.
Dur şurada vardı bir tane. Hayır bunları aslında... Ha yok ya. O şu üsttekileri yaparız onu. O Balıkesir'de bir deprem olmuş. Ana lan dur ben bir şey yazayım bir saniye. Evet geldim. Anne. Anne. O Balıkesir'deki anne. O şarkabaları bir yazdım da. At bakalım şunu. Tek tek hepsini atmayalım zaten hadi ya. Yo atmayacakmışız. Buraya mı yerleşiyoruz biz? Evet. Oo güzel.
Welcome home, all of you.
My humble abode. We got fine living. Ignore the corpses and the alligators, it's paradise.
I love it. Miss Grimshaw, Mr. Pearson, would you two kindly work your magic? Arthur, take a ride with me.
Sure.
Come on.
Dutch, could I have a word with you?
Yes. <clears throat> Not now. Come on, Arthur.
Yine mi bir yere gidiyoruz? Ulan. Ab. Ab.
Can you believe that girl? All I've got going on, and she wants to talk.
Ab. Ab. Bitmedi şu video amına koyayım hadi ya.
Everything okay with you two?
I got far more important things to worry about right now than Molly O'Shea.
Kapatacağım şey.
So, where are we going?
Şimdi.
To take a look at this eighth wonder of the civilized world, Saint Denis, I keep hearing about.
Hikaye anlamsız olacak anasını satayım. Kapatamıyorum da videoyu. Hadi lan bitsin artık yeter.
According to the map, the road up this way should lead us right in there.
Ne? Sigara içmek istiyorum ya.
All right. I guess this day ain't over yet.
Not quite. Good work back there, Arthur. Everything went okay?
Few loose ends, nothing major.
And John?
About what you'd expect. He's taking it hard.
We are going to get that boy back, whatever it takes. I need you to start asking around in the city for Bronte.
Hacı alacağız da kimden alacağız? Şimdi mi soruşturayım birader?
Subtly, of course. Public places, maybe start with the saloons. Anyone who can put us in contact with him.
Hacı yani o bir saniye arayan var, ona bir cevap. Evet geldim. Yani o şu akrabalar şey yapıyor da o
Of course. What about the Pinkertons?
I'm fairly sure nobody followed us.
parayı onlara.
We moved out fast. We should be safe for a few days here.
Video artık bitsin. 26 dakika video oldu.
And then?
Ben 20 dakika video olunca oldu diyordum.
I think we need to move a little further. Put some ocean between us and all of this.
30 dakika oldu.
The mess with those two families, losing Sean.
Ve oyundaki hikayenin anası sikildi şu an. Öyle bir sıkıntısı var.
I see things differently now. For a long time, I truly believed a paradise lay somewhere in the West for us. But I just don't know anymore.
Yapacak bir şey yok.
So we're leaving the country now?
Maybe. I'm still thinking about it. Whatever we do, we'll need more money.
Hay parana sıçayım senin şu an.
Okay, there she is. A real city. The future.
Şan ölmüş. Yani. O Jack'i kaçırım. Burası nere lan?
Big cities.
İlk defa görüyorum burayı.
Always repellent.
Exactly.
I'll find you in there. Go see what you can figure out.
Yes.
Hacı bunları benden şimdi istemem ama ya. Aha bitti. Galiba. İzliyoruz, bakıyoruz, öğreniyoruz, değerlendiriyoruz. Aha Saint Denis bölüm 4. Güzel.
Ve hala galiba o devam ediyoruz. Yo, etmiyoruz. Oha. O şu 3 tane şu görev açıldı lan. Bu ne oğlum? Angelina Brown. Halka açık herhalde. Tamam. Ha yani şu bunları yapacağız. Ne? O Jack'i alacağız. Tamam. Okey. Sıkıntı yok. Okey okey, tamam. O zaman burada videomuzun artık yani sonuna şu gelelim. Hacı ha yok oynamayacağım, gerek yok. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.